Arkadaşlar, yeni bir D L S videosuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, D L S'de başka bir hesaptan katıyoruz. Yeni klik, yeni transfer yetmiş bir koşuyor. Uzaması yetmiş sekiz, şut elli dokuz. Tabii ki de ben burada Loader'ı oynatıyorum. Halil'i mi oynatsam Loader güçsüz diye ama Halil çok ya, öyle onun altmış iki olduğuna bakmayın. Arkadaşlar bu arada sesim düşük geliyor. Azıcık sesim kısıldı. Cruella var burada, yetmiş koşuyor. Ondan sonra takımdaki oyuncuların yarısı hızlı koşuyor yani. Şunu saymasak, Loader'ı saymasak hızlı koşuyorlar yani. elli altı hızı var bunun da ya. Neyse de şunu çıkarıp Halil'in hızı altmış altı. Halil'i alsam Halil çok güçsüz ya. Yani güçsüz, güçsüz yani kötü oynuyor. Neyse Sheffield'le maçımız, maçımız var. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi benim takımla rakibin takımı. Güçsüz takımları var. Yenebiliriz. Yani yine klasik taktiğimi deniyorum. Bu sefer işe yaradı sonunda. Oradan oraya, oradan oraya. Evet, o nasıl orta? Ya Popper vurdu da kaleciye vurdu. Westwood. Uzun pas. Nihu. Connor. Serbest vuruş. Hiçbir şey yok. Sarı kart bir de. Ne? Hiçbir şey yok. Fox atıcı kullanacak. Direkt kaleyi düşündü Sulga. Hadi Sulga. Delcoris. Delcoris shoot Loader'a Loader. Loader. Loader da kötü ya. Gençler. Param olduğu bir zamanda forvet. Forvet transferi yapacağım ya. Vallahi bir tane forvet oyuncunun transferini yapacağım. Param olduğu zaman. O yüzden bunun için para kasmaya çalışacağım oyuncularımı eşleştirmeyerek transferler listesinden de forvet falan gelirse onları takımda transfer edeceğim. Lukaku. Önünde bir boşluk. Lukaku. Lukaku ve gol. Lukaku sol ayaklı. Sağ olsa daha iyiydi.
Gerçek yani gerçek Inter'de giydiği, gerçek takım Inter'de giydiği forma dokuz numara. Ben hiçbir şey yapmadım ama hala da Lukaku dokuz numara. Yani gerçek takımı gibi oynuyor. Sluga bir numara. Güç bastım diye bir numara oldu. Yoksa yirmi beş numaraydı. Lukaku, Lukaku aşırttı. Aşırttı. Hala gol oldu. İkinci golü Lukaku'nun. Belçikalı oyuncudan iki gol. Dakika otuz. Forestieri. Forestieri tamam. Kaptık Lukaku'ya doğru. Çok hızlı. Lorfa. Lukaku aldı. Çok büyük hata. Lukaku hat-trick mi? Lukaku hat-trick yapıyor. Hat-trick Lukaku'dan. İkinci hat-trick yapmaya çalışacağım. üç sıfır. Pöper. Red. Red. Riek. Riek. Sinle. Forestieri. Çok hızlı top. Taç bizim. Connor. Hadi Connor. Connor. Atışı kullandı. Del Coris'e. Del Coris. Del Coris. Oha, o nasıl top kontrolü? Del Coris uzun yolladı. Kaleci çıkmadı. Şimdi çıktı. Uzaklaştırdı. Connor. İndirdi Pöper'e. Pöper. Önünde boşluk var. Pöper. <gasps> Gençler golü gördünüz mü? Dünyada böyle gol yok. Gençler Pöper geldi. Çuruş yeniden oynattan diyerek. Gençler bu ne? Kaydettim bunu ben. Geldi Pöper. Çuruş. Uf. Harika harika. İlk yarı bitiyor dört sıfır. Reklam çıktı. Oyuncu değişikliklerim bütün hakkımı kullanacağım direkt yani. Hadi lan Halil. Sana bir şans bırakıyorum Halil. Yani Gorter. Ahmet versene. Alsam mı? Ama Gorter almam lazım. O yüzden Kubo bayağıdır oynamıyor. yetmiş dokuz koşuyor bir de. yetmiş, yetmiş bir. Kubo daha hızlı. Pöper daha çok yorulmuş. Onun yerine alalım. Pöper'in şut gücü yetmiş. Çok güzel gol attı ya. Rakipte bir değişiklik yapıyor. Lukaku kaptı topu. Hemen yolladı rakip Lukaku. Çok değişik şeyler oluyor maçta. Gorter. Gorter. Gorter ne yapıyorsun? Cruella.
Kuruvella Gorter. Klas bir orta. Kubo'ya gelmedi. Benden. Kubo, Forestieri. Forestieri. Sonunda Kubo aldı. Kubo çok hızlı çok. Ben saldım. Connor. Halil. Hadi Halil. Bu golü, bu golün asistini yaparsan her maçta sen olacaksın. Ama bu maçta bir golün asistini yaparsan bütün maçlar sen olacaksın. Klik. Klik alamadı. Forestieri. Del Coris. Del Coris alamadı. Veya harika bir pas. Red onu karşılayacak. Longo. Hemmings yetişirsin. Hemmings topu rakibe attı. Uf, Suluga sen nesin? İkinci değişiklik Kubo. Tut şu yanı. Kötü orta Red indirdi. Gorter'e kontra Gorter. Gorter tek başına. Şaka yaptım Lukaku da. <laughs> Gorter. Lan çalım attı Gorter. Ya hocam faul. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hiçbir şey yok. Hocam adaletli oynadın. Kaku kaçsana ya, ne bekliyorsun? Serbest vuruş bize. Kırmızı kart. Gençler rakip bizim sol bek gol atmaya gelmiş. Peki yine kim vuruyor lan? Yine Lukaku seksen iki vuruyor. Hadi olsun hadi. Sol ayak vuruyor. Lukaku top çok dönmedi. Ellemişse dışarı gidiyordu zaten. Lukaku atamadı. Les. Bongo klik. Klik. Aldı. Klik. Halil Halil. Halil. Ya ooo. <gasps> Halil topa nasıl dokundun? Gençler gördünüz mü? Uf, harika gol. Evet, yarım voley. Aynen yarım voley de. Yeniden oynat. Halil o topa nasıl yetişti lan öyle? Yarım voleyden gol geliyor. Halil topa adeta hızlı hızlı koştu yetişti. Helal olsun. Halil bak artık kadroda sen oynatacağım ama elimde başarılı. beş sıfır kazanıyoruz. Hat-trick'le maçın adamı Romelu Lukaku. yirmi dört puanla birinci sıradayız. seksen iki liramız oldu. Küresel kupa Parma. Şuradan güzel forvet transfer edelim. Paramız olunca güzel bir forvet gelse edelim. O yüzden para kasacağım. Kasabilirsem kasacağım da.
Neyse. Para kasıp buradan oyuncu transfer edeceğiz. Bayağıdır transfer yapmıyorum. Bir transferim var şu anda bu ligde. O da Halil Dervişoğlu. Sizi dinlendireyim ben. Halil'i şu kadroya, Cruella falan, yorgun falan yok. Yorgun bir tane varmış. Robert ve Kubo. yetmiş bir liramız var. Bu adamın da yetmiş bir var. Ee, şimdi gençler gelin ikinci tur. Rakibin takımında iki tane güzel oyuncu var. Yoksa diğerleri kötü. Ben de bir, iki, üç, dört, beş, beş tane güzel oyuncu var. Onlar da yetmiş, yetmiş, seksen falan filan. Neyse maçımıza başlıyoruz. Hemen rakibin kadrosuna bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir takımı var rakibimizin. Hernani, Gagilo, Grassi, Del Coris, Pöper. Kaçtı Halil. Halil gördüm orada. Hadi red yetişirsin. Red, red, red. Çekti red, red. Neler yapıyorsun red, red. Bir de buradan gol at var red. Klik, klik. Ya Karama. Karama Türk mü ya? Cruella, hadi Cruella, Cruella, Cruella. Halil, Ikoponi, Ikoponi, hadi. Hiç kimse topu alamıyor ya. Laurini kaleyi düşündü. Luka. Ateşi kullandı Pöper'e doğru. Çok hızlı top Pöper aldı. Çok büyük hata. Pöper. Öylesine bir çalım attı. Hocam öldüm öldüm. Ya senin gibi ben hakemim var ya. Öldüm öldüm. Ayıp ayıp. Adamın ayağına kadar. Adam ayağı kırıldı. Connor klik. Klik. Senden bir free kick golü bekliyorum. Ya free at vuruyor biliyor musun? Cruella'dan Gervinho, Gervinho tek başına affetmedi. Yani Kaku, Alves, Connor, Connor, Hennings aldı. Hennings, Halil. Halil, Halil gidiyor. Takımın öne geçirme şansı Halil koş. Halil ve gol. Halil atıyor. bir sıfır. Yeter.
Halil Hernani. Karamoh. Karamoh. Tamam. Klik kaldı Halil. Halil. Lukaku'yu gördü. Lukaku. İlk yarının son saniyelerinde Lukaku iki sıfır öne geçiriyor takımını. Lukaku atıyor iki sıfır. Ve teknik direktörümüz seviniyor. Toper. Toper. Halil'e doğru Halil. Halil. Serbest mi? Aha. Kim kullanacak derken Lukaku. Lukaku geliyor. Hadi. Lukaku. Top o kadar döndü ki kalecinin üzerine gitti. Çok döndü. Çok döndü. Şimdi yine kaç bizim. Şimdi yine kime atayım? Sana attım birkaç Cruella. İlk yarı iki sıfır bitiyor. Yine reklam. Oyuncu değişikliklerimiz. Yine bütün hakkımı kullanacağım. Kubo'yu Stoper daha çok yorulmuş. Aslında onun yerine alsam güzel olur. Walker senin yerine. Gol son değişikliğimiz. Son değişiklik, forvet değişikliği yapalım. Halil'in yerine. Hatta Halil neyse boş ver. Tamam, bu kadar devam et. Rakip oyuncu değişikliği yapmadı. Garip. Cruella. Lukaku. Lukaku, Barker, Paoloni, Hernani, Hernani, Lukaku. Lukaku hemen yoruluyor ya. Lukaku, Kuçka. İlla Komponi, O'Connor. Lukaku kaçtı. Ne kaçsan ne bekliyorsun? Ama olsun, iki sıfır öndeyiz. Lukaku'nun bir golü var. Out. Kaleci kale vuruşunu kullandı. Barker, Lukaku. Lukaku gidiyor. Tek başına. Lukaku. Penaltı. Kırmızı kart. Bence de direkt kırmızı kart. Direkt. Çünkü arkadan müdahale ve Lukaku'nun haberi yok. Direkt kırmızı, direkt. Doğrudur kullansın. Ben bu noktadan affeder miyim?
Ben bu noktadan affetmem. Ben bu noktadan. Kaleci nasıl kurtardı onu? Loader. doksanı çıkarmış bildiğin. Üstünün tekrarına. Dur. Kaydet bunu, tamam. Yakınlaştıralım azıcık. Bakın gençler. İlerletelim. Harika vurmuş. O nasıl kurtarış ya? Onu ellemese zaten dışarı gidiyormuş. Kaleci havada uçuyordu. Aslında tam şu köşeye atabilsek. Yani atmak da zor. Kim kullanıyor? Red kırk dört. Hatta kim? Cruella gel. Sol ayaksın. Orta. Lan top alın lan gariban. Klik Connor. Oo, nasıl top? Dakika altmış dört. Cruella kaleye dön. Kaleye değil, Connor'a. Connor. Uzun top Loader'a, Loader. Loader ya. Top arkandan geçiyor, sen ne yapıyorsun? Henriks'ten free kick golü. Hazır mısınız? Sol bekten free kick golü geliyor. Sol bekten gelmedi. Klik. Hayır. Servis. İkinci kırmızı kart. İkinci kırmızı kart. Gençler şutu gördünüz mü? Dur bunu da kaydet. Her şeyi kaydediyorum. Şöyle yaklaştırayım. Devam et. Klik geldik. Niye kırk üç numara? Şu şutta baba ayak yalnız orada kaymış da ayak dışı direkt dibinden. Bak bura tehlikeli. Loader geliyor yine. Loader. Ama bunu affeder miyim? Ama bunu affeder miyim? Ama bunu affetmem. Bunu da kaydedelim. Harika bir free kick golü. Kaleci dokunmuş ama içeriye doğru. Caponi, Karamo. Parma iki kırmızı kartta dakika yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Kuçka. Kuçka aldık topu. Uzun top Loader'a, Loader. Kubo. Alamadı Gervino. Kubo aldı. Kubo. Kenardan koşuyor Kubo. Kubo. Yürü be Kubo. Adamsın be Kubo. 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 Gidiyor. Kubo.
Oradan gol at var ya, helal olsun. Ya Kubo ya o kadar git lan. Konno olmuş o. Oğlum defans oyuncudan gol geliyordu. Sağ bek oyuncudan gol geliyordu. Ben de onu Kubo sanıyorum. Ama sağ bek oyuncu güzel. Aha. Gördüm Lukaku'yu. Kubo yürü be. doksan artı üç ve dört sıfır doksana gitti bu arada. on numara. <laughs> Kubo on numara. Hadi. Saponi ve maç bitiyor. Maçın adamı Romelu Lukaku. Lukaku kırk dörtte altmış tam biterken Bologna ile maçımız olacak. Sezyon pastan pasını etkinleştir, daha fazla ödül. Gerek yok. Aslında gerek yok. Hemen şuradan altmış liramızı, çok fazla para oldu. yüz yetmiş altıya forvet var mı ya? iki yüz doksan beşe var. Hmm. iki yüz doksan beş alırız. Ben bir videoyu durdurayım. Şu ücretsiz otuz liraya alayım. Geliyorum. otuz liramı aldım. Şu transferi çok istiyorum. yetmiş altı koşuyor. iki yüz doksan beş ama. Neyse ben para kasacağım. Bizde para bol. Neyse gençler, bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda bir dahaki videoda güzel transferler yapacağız. Bekleyin. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum, unutmayın. Ve bay bay.